Kolon kanseri hakikaten o da bir toplum sorunu. Bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de kanser ölümlerinin üçüncü nedeni kolorektal kanserler. Kalın bağırsağı temelde ikiye ayırıyoruz. Bir kolon, bir de rektum diyoruz. Rektum dediğimiz kısım makattan itibaren 15. santimetreye kadar olan bağırsak kısmına rektum diyoruz. Ondan sonraki kalın bağırsağa da kolon diyoruz. Burada oluşan kötü huylu tümörlere de hepimizin bildiği gibi kanser olarak adlandırıyoruz. Kolorektal kanserler bütün hayat boyunca aşağı yukarı %5-6 insanda gözüküyor. O nedenle de ciddi bir sağlık sorunu.